Atalım şöyle.
Başkanım buraya bakabilir miyiz? Sayın Başkanım. Başkanım buraya bakabilir miyiz? Başkanım buraya bakabilir miyiz? Başkanım bu tarafa da.
Allah hayırlı uğurlu eylesin inşallah. İstanbul'umuza, ülkemize, milletimize hayırlı olsun. Hadi bakalım. Ha. Ha. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Çok sağ olun.
Oyunuzu kullandınız.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Ee, üç aylık maratonun sonuna geldik.
Evet.
Artık karar günü. Neler söyleyeceksiniz? Aynı zamanda oğlunuz da ilk kez oyunu kullanıyor galiba Mehmet.
<laughs> Evet, evet, evet.
Küçük hanım da oy kullandı biliyorsunuz. İfadelerinizi alalım.
O da bizle beraber kullandı. Değerli arkadaşlar, kıymetli İstanbullu hemşehrilerim, öncelikle burada hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Sizin de ifade ettiğiniz gibi üç aydır projelerimizi, hayallerimizi İstanbul'da hemşehrilerimizle paylaştık. Onların misafiri olduk. Onların evine gittik. Semtlerine, sokaklarına, mahallelerine gittik. Ve ben öncelikle tüm İstanbul'da hemşehrilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Beni bir kardeşleri, bir evlatları gibi ağırladıkları için, bağırlarına bastıkları için her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biz de üç ay sonunda oyumuzu kullandık. Ve Şengül Hanım'la birlikte Mehmet de ilk oyunu kullanmış oldu. Oyumuzun İstanbul'umuza, ülkemize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah büyük bir demokrasi şöleni yaşayacağız. Bugün İstanbul'da, İstanbul'un geleceği adına, çocuklarımızın geleceği adına çok önemli bir karar vereceğiz. Hem deprem riskinin ortadan kaldırılması, hem trafik çilesinin bitirilmesi, hem de İstanbul'da yaşayan her bir vatandaşımızın huzur ve güvenle yaşayabileceği adımı inşallah sandıkta hep birlikte atmış olacağız. Ben buradan tüm vatandaşlarımızın oylarını kullanmalarını istiyorum. Sandıklarına sahip çıkmalarını istiyorum. Gitsinler, oylarını kullanıp kullandıkları oylara, sandıklara sahip çıksınlar. Ve inşallah akşam beşte oy e, verme işlemi bitecek. beşten önce bütün vatandaşlarımız oylarını kullansınlar.
otuz bir Mart bugün, her gün bugünü söylüyorduk. otuz bir Mart gelecek, yüzler gülecek. otuz bir Mart'ta güneş doğacak. İnşallah bugün erken bir bayramı da tüm İstanbullularla birlikte kutlayacağız. Önce il binamızda, ardından da Saraçhane'de bu coşkuyu tüm İstanbul'da hemşehrilerimizle paylaşacağız diyor.
Efendim,
Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
efendim süreci nerede takip edeceksiniz?
Günün geri kalanında nerede olacaksınız? İl başkanlığından mı takip edeceksiniz?
Ee, evde mi?
Buradan bir eve geçiş olacak.
İl, il başkanlığında, il başkanlığında sürecimizi takip edeceğiz. Teşkilat mensuplarımız da orada tüm sandıklarımızı S K M'mizle birlikte inşallah takip ediyor olacağız. Hem orada bir ihtiyaç varsa o ihtiyacı giderme adına, hem de süreci birebir takip etme adına il başkanlığımızda olacağız. Çok teşekkür ediyoruz.
Başkanım, Şengül Hanım'dan da bir mesaj alabilir miyiz?
Alalım.
Seçimimiz ülkemize, milletimize, İstanbul'a hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ee, inşallah e, bizim mutlu olacağımız bir seçim sonucu olur diye düşünüyorum. Çok sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun. Çok teşekkürler. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. doksan gündür bütün basın mensuplarımız bizlerle beraber ee, buradan hem kuruluşlarınıza hem burada sahada emekçi basın mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Halkımıza teşekkür ediyorum. Teşkilatlarımıza teşekkür ediyorum. Belediye başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza gerçekten bu süreçte bizim yanımızda olduğu için, bizi desteklediği için çok çok teşekkür ediyorum. Yine Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'ye çok teşekkür ediyorum. Büyük Birlik Partisi Başkanımız, Genel Başkanımız Mustafa Destici Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Ve en büyük desteği de aziz milletimize ediyorum. Sağ olsunlar. İnşallah onların rüyasını hep birlikte bu akşam gerçekleştireceğiz diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Karşı binaya sallayabilirsiniz.
Sağ olun. Sağ olun. Hadi bakalım.